Hayırlı kazançlar diliyoruz.
Bereketli, yağışlı bir günde Bitez mahallemize Mandalin Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bizler bu topraklarda özellikle mandalinle, süngercilikle, balıkçılıkla var olmuş bir toplum olduğumuz için geçmişten aldığımız mirası gelecek kuşaklara aktarmak adına da yerel değerlerimize, bizi biz yapan değerlere sahip çıkmayı sürdürüyoruz. Muğla'ya, Ege'ye ve Türkiye'ye yeniden Bodrum mandalini tanıttık. Menülere girmesini sağladık, kokteyllerde kullanılmasını sağladık. Üreticimize erken hasat yaparak yeşil Bodrum mandalininden bir ekonomik girdi sağladık. Ve şu anda da artık bu Aralık Ocak ayında da olgun mandalini, Bodrum mandalini yine hem Bitez'deki kendi uygulama bahçemizden topluyoruz hem de Bodrum'daki yüz kırk yüz elli üreticimizden alarak hem onlara bir ekonomi yaratıyoruz hem de Bodrum mandalini Bodrum'dan bütün Türkiye'ye ulaştırıyoruz. Bugün bu festivalin gerçekleşmesine katkı sunan değerli paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Mandalin Festivalimizi karşılamanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Bitez'de, köy içinde, harika bir ortamda bağımıza, bahçemize, toprağımıza o yağmur damlaları düştüğü zaman o bereketin, o bolluğun, o mis kokusunu içinizde hissettiğiniz zaman işte festival ayrı bir noktaya, ayrı bir güzelliğe ulaşıyor. Mandalin'de var olmuş bir beldeden bahsediyoruz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İlk mandalin fideleri buralara gelmiş, ilk mandalin fideleri dikilmiş ve daha sonra mandalin başta olmak üzere balıkçılık, süngercilik ve tarımla iç içe olan bir Bodrum. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle beraber yeni bir hikaye, mandalin bağını, bahçesini kurtaran yeni bir öykü yaratmaya başladık.
Ülkemizin, bölgemizin en önemli değerlerinden biri olan coğrafi işaretli ürünümüz mandalinamızın festivalini yapmaktan dolayı büyük mutluluk duymaktayız.
Mandaline destek olmak için burada olan, bu organizasyonda, bu festivalde bize destek veren başta Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci'ye, birimlerine, müdürle, müdürlerine, başkanlarına, başkan yardımcılarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir gün diliyorum.
Ritim eşliğinde festivalimiz başlıyor.
Her bo boyunku ayrı olur. yüz sekizlik, yüz ellilik, yüz yirmilik her türlü istiflersin. Üstünü de bunu çakarsın.
Evet. Evet. Festivali iki bin yirmi beş.
Bodrum mandalinimiz zaten gerekli ilgiyi görüyor ama üç yüz altmış beş gün tüm dünyada ilgi görsün temennimiz o.
İlk aşkım, ilk heyecan. Tamama muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede?
Shine. It hit me like bang.
Ne kadar?
Hepsi aynı bahçenin mandalini de boş.
Eşinden dostundan kaçar oldum.